Merhaba arkadaşlar, bugün bu aracı internete atacağız. Aracın dış yıkaması yapıldı. Birkaç cila temizlik işlemi daha yapılacak araca. Sonra internete koyacağız. Bu aracın bir önceki videoda farları sararmıştı. Onların temizlenmesini göstermiştim sizlere. Bugün de aşama aşama diğer işlemleri göstereceğiz. Aracımız iki bin on bir model Ford Mondeo iki bin T D I otomatik titanyum versiyon. Aşama aşama dediğim gibi diğer yaptığımız işlemleri göstereceğim sizlere. Şöyle bir ürün var arkadaşlar. Bunu araca uygulayacağız. İnce bir tabaka olarak sürülüyor. Sonra pamukla beraber kuruduktan sonra silip çıkaracağız. Araçta bayağı bir temizlik ve parlatma yapıyor arkadaşlar. Kısa kısa uygulanışını göstereyim size arkadaşlar. Araba gri olduğu için pek belli olmuyor. Siyah arabalarda daha belirgin oluyor. Bu uygulamayı yapıyoruz arkadaşlar. Videoyu çok uzun tutmuyoruz. Aşama aşama veriyoruz sizlere rahatsızlık vermemek için. Bak şöyle bir görüntü alıyor araç. Şimdi bu araç siyah olsa tam göreceksiniz. Beyazlamış bir görüntü alıyor araç. Bunu böyle oval hareketlerle uyguluyoruz. Komple araca uygulayacağız. Arkadaşlar komple uyguladık cilamızı arabaya. Motorda bir silme temizlik işlemi yapacağız arkadaşlar. Motorumuzun durumu böyle arkadaşlar. Bunu temizleyeceğiz. Şöyle bir ilacımız var. Motor için bu. Kokusu benzin, gaz yağı gibi bir kokusu var. Bu ilacın orijinal kutusu bu değil. Buna döktük bunu. Sprey olarak kullanabilmek için. Şimdi temizleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar bunlar çok güzel temizliyor. Şöyle rastgele bir sildiğimiz halde bayağı bir temizliyor. Tam bitmiş detaylı temizlik halini atacağım size. Ama ilaç işe yarıyor yani. Şu araları fırçalarla temizleyeceğiz. Evet, gerçekten güzel işe yarayan bir ilaç. Soketlere, motorun e, sağına soluna bir zarar vermiyor yani. İyi bir ilaç. Yanımda da kimse yok ki. Biri çekse ben temizlesem daha güzel olur. Şimdi silme aşamasına geliyoruz. Pamukla beraber siliyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle pürüzlü mesela. Farkı görüyorsunuz. Cilayı sildik. Bayağı bir parladı. Evet. Koyduğumuz cilayı sildikten sonra bayağı bir parladı araba. Şimdi lastiklerini parlatacağız. Lastiklerini de parlattık. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çok farklı işlemler oluyor arabalarda. Değişik olaylar olduğu zaman onları da size atacağım. İyi günler diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Motoru silmiştik arkadaşlar. Onun temizlenmiş halini çekmeyi unuttuk. Onu da atıyorum. Yepyeni oldu. Evet. Size iyi günler diliyorum.